Yenilmezler kanalından herkese selam arkadaşlar. Ben Kıvılcım. Ortak kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, gerçekten çok sinirimi bozmasına rağmen bir türlü oynamaktan <laughs> vazgeçemediğimiz Gates of Olympus oyununu oynayacağız. Şöyle ki arkadaşlar, bu oyunda hiç umutlu değilim. Yani klasik oyunlarım gibi iki katını alırız çıkarız mantığına asla girmeyeceğim. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim oyunun başlangıcında. on üç K'nın hepsini bitirebiliriz. <laughs> Çünkü gerçekten Zeus oyunu dendiği zaman hiçbir şekilde bir şey kazanamıyorum. Yine, e, uzun zamandır Sweet Bonanza oyunları oynuyorum. Kendi kasa, e, kendi videolarımda, kendi kanalımda yani. E, dedim ki Sweet Bonanza, işte Dog House gibi oyunları oynarken neden bir Olympus yapmıyorum? <laughs> Olympos'a da küçük kasa artı bir betle gelin dedim. Yüksek bir betle. Yani kasam çok küçük değil. Çok küçük bir kasa diyemem. on üç K'lık bir kasayla başladık arkadaşlar. Ama betimiz yüksek. Yani benim standartlarımın üstünde bir bet. Normal şartlarda çünkü ben on sekiz yirmi arasında oynarken bugün elli T L'lik bir betimiz var arkadaşlar. Yani, e, şöyle söyleyeyim. Bonusa girmek istiyorum. Ama hani farm, farmlarken, e, ara kazanç da verebilir. Eğer sürekli yüksek ara kazanç alırsak çok bonusa girme gibi bir ihtiyacım da olmaz. Yani emin olun bu oyunda hiç ama hiç böyle yüksek bir beklentim yok. Ufak tefek ne verirse kar mantığına gireceğim gerçekten. on üçteyim ya, on altı on yedi yaptığım anda benim için kârdır deyip çıkabilirim. Her şeyi bekleyin bugün benden. Çünkü gerçekten çok nefret ettiğim bir oyun ya. Ama çok umutlanıyorum. Bu son zamanlarda niyeyse böyle herkese sanki vermiş gibi oluyor. Çünkü böyle ne zaman, e, canlı yayınlar, bu arada arkadaşlar canlı yayın yapıyorum ben, bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Canlı yayınlarımda hep şunu fark ediyorum. Kıvılcım, işte Olympos'tan şu kadar al-, aldık. Kıvılcım Zeus'ta farmlama yap, şöyle yap, böyle yap. O yüzden denemek istedim. <laughs> Bakacağım. Çok konuştum. Farkındayım. Klasik ben çok konuşurum arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Ama yani şu an bu oyunda yapabileceğim başka bir şey de yok. Oyun vermiyor çünkü arkadaşlar. Ara kazancı şu an sadece yetmiş beş T L olarak gördüm.
Gözünü seveyim. Bir kere de beni şöyle üz de hani haksız çıkar. Ben de diyeyim ki tamam ya, bu oyun gerçekten beni haksız çıkarttı, kazanç veriyormuş diyeyim. Hatta gerçekten bana bir güzellik yaparsan canlı yayında da oynamaya devam ederim seni. Hiç oynamıyorum arkadaşlar bu oyunu ya. Gerçekten çok sinir bozucu bir oyun olmaya başladı. Ne olursun lütfen lütfen. Ya bir şekilde nasıl bu oyun her defasında insanları deli edebilir? Hiçbir şekilde anlayamıyorum ama komik oyun ya. Yemin ederim çok komik oyun. Şaka gibi ya. Şaka gibi, gerçekten şaka gibi. Bir tane bile ara kazanç doğru dürüst adam akıllı vermedi. Sürekli kasayı dibe çöktürdük ya. Gerçekten yine ufak bir pişmanlık yaşıyorum şu anda bu oyuna girdiğim için. Satın alma da yapmak istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Çünkü bana güzel bir hani, e, açıklık vermediği için, ya şu şekilde hani ya ara kazancı da çok iyi veriyor. Ben bir satın alma yapayım da belki bonusta da bize bir şeyler kazandırır mantığına giremiyorum. Çünkü ara kazançta da bir şey kazandırmıyor. Bir ya. Gözünü sevdiğimin oyunu. <laughs> Gözünü sevdiğimin Zeus'u. Bundan sonra sana gerçekten kötü laf etmeyeceğim. Gerçekten bak. Yeter ki artık adam akıllı bir şeyler yap ya. Çarpan atıyorsun, hiçbir şeye bağlamıyorsun. Bizim seninle oturup gerçekten konuşmamız lazım. Ben şu anda arkadaşlar ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok ama ver, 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 ver. Yapacak hiçbir şey yok.
Ya batacağız ya çıkacağız mantığı arkadaşlar. Şu ana kadar kasamızı artıya çıkaramadık zaten. Sürekli düşürüyoruz ama bakın sürekli düşürüyoruz. on üç K'da başladık oyuna. sekize düşürmüş bulunuyoruz. Bir yerde çıkaracağız, anlıyor musunuz? Yani bu kasayı ben dörde üçe kadar düşürürüm. Ama bir yerde yükselteceğim onu. Ki şu anda ufak bir ara kazanç aldık. Arkadaşlar bu para benim için ufak. Bu kadar çevirmeye, çünkü bu kadar hani uzun bir süreden sonra vermiş olması ufak yani. Sonra da şey yapmayın. O Kıvılcım iki bin T L de ufak dedi <laughs> diyenler var çünkü. Oha, yüz çarpan geldi. on beş T L'ye bağlama. Biraz daha yükselt. Gözünü seveyim, yükselt. Şu şekilde ya, sonunda, yemin ediyorum sonunda ya. Bunu alırım arkadaşlar. Şu an bonusa girmenin çok bir önemi yok. Gerçekten bonusa girmenin önemi yok. Biraz daha farmlayıp çıkacağım. Uzatmak bile istemiyorum. Hiç gerek yok uzatmaya çünkü. Ee, on üç K'da başladık. Normalde iki katını alıp çıkarım mantığı yaparım ben bütün oyunlarda. Bu oyunda söylememiştim onu. Ee, çünkü vermeyeceğini düşünmüştüm. yirmi altıda çıkarız diye. Hani iki katı öyle oluyor. otuz dokuz yaptık. üç katı falan oluyor sanırım otuz dokuzu. Aynen. Baya baya şu an tam üç katındayız. Yani ben bunun üstüne bonusa çok girmese de olur. Gerçekten girmese de olur. Sadece şu elimdeki otuz spin sayısını bitirim çıkacağım arkadaşlar. Klasiktir o bende. otuz spin sayısını bitirmeden çıkmak istemiyorum. Yemin ederim çok güzel oldu ya. otuz dokuz bak, burayı da çok düşürmeyeceğiz sanırım. İyi ki beti yükseltmişiz. Yani elli T L'den de yüz çarpan gelse güzel olurdu ama altmış T L'den daha iyi oldu. E, gerçekten ama şu anda arkadaşlar şok içindeyim. Zeus'tan sanırım, e, gelmiş geçmiş en iyi kazancı aldım, kendi açımdan söylüyorum. Yemin ederim şu anda, e, daha fazla verir mi bilmiyorum. Aslında var ya, şu paranın üzerine güzel bir bonus çok iyi giderdi. Yani bir kazanç vermese bile en azından bonusa girdik derdik de bu oyun bu kazançtan sonra <laughs> bonusa gireceğini çok sanmıyorum. Bu kazanç yeter arkadaşlar. Zaten abartmayalım. Çok da gaza gelmeyelim. Şu kazanca bakar mısın? Yani üç katını yapmak diğer oyunlarda da yap-, yaptığım bir şey. Ama Zeus'ta bırakın üç katını, benim kasamı iki üç bin üste çıkarmam zaten büyük bir olay. Onun şokundayım aslında şu anda. Gerçekten onun şokundayım. Çok iyi oldu ya. Vallahi çok iyi oldu.
Şimdi dediğim gibi otuz spini bitirelim çıkarız arkadaşlar. otuz yedideyiz. Hala bir şey kaybetmiş değiliz. Hala kazancımız çok güzel. <laughs> Hiçbir durum yok. Buraya ama atarsan efsane güzel olur. Ki atmadı. Atsaydı güzel olurdu ya. Bir bonus zorlamak istedim ya. Vallahi para için değil. Zaten yeteri kadar aldık. Ama şu oyunun bu kadar farmlamayı bonusa sokmaması insanı çileden çıkarıyor açıkçası. Yoksa hani eyvallah çok güzel kazandık. Ona lafım yok. Ama bu kadar kazanmadan sonra hiçbir şekilde bonus yapmaması birazcık insana böyle bir yuh dedirtiyor yani. Neyse önemli değil, önemli değil. Bizim şu an otuz spin sayımız bitiyor arkadaşlar. Kasamız hala otuz altıda ki düşünün yani üç K'sını da yedik. Oyun o kadar garip bir oyun. Çıkalım arkadaşlar. Daha fazla uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendi kanalıma da bekliyorum. Beni takip etmeyen arkadaşlar için Kıvılcım Casino Slot kanalına da hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Orada da güzel videolarım ve canlı yayınlarım var. Her hafta dört gün olmak üzere. Salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Katılırsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.